Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Jumbo serisi hafta sonu ödevim görevim kitabından 11. haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Evet, Türkçe ile başlayalım. Türkçesini kullanalım demişiz. Mouse, fare arkadaşlar. Computer, zaten bilgisayar kullanıyoruz biz ya. Computer kullanan var mı? Yok. Navigasyon, yol bul. Hadi canım. Evet, yol bul bu. Modem, çevirge galiba bu. Aynen. Joystick, kumanda, kapı, kumanda kolu. Aynen. Fax, belge geçer kullanılıyor. Bu çok kullanılmıyor aslında ama. Yani maalesef fax kullanılmıyor artık ya. Printer, yazıcı kullanılıyor zaten. Bunda ben global, küresel, bu da kullanılıyor artık. Fast food, hazır yemek. Fast food deniyor ya maalesef. Scanner, tarayıcı. Bu da tarayıcı kullanılıyor. Scanner kullanılmıyor. Full time, tam gün. Bu tam gün kullanıyorum ben. Tarayıcı kullanıyorum. Hazır yemeği kullanmıyoruz ama fast food'da yemiyor değil mi zaten? Çok beni ilgilendirmiyor. Küresel kullanıyoruz. Yazıcı kullanıyoruz. Belge geçer kullanmıyoruz. Fax kullanılıyor. Kumanda kolu zaten ben oyun oynamadığım için joystick kullanmıyorum. Çevirge, modem deniyor ya maalesef. Çevirge hiç çok kullanılmıyor. Yol bul, navigasyon deniyor. Bilgisayar kullanıyorum ben. Fare, fare. Fare kullanıyoruz. Bilgisayar aynen fare kullanılıyor. Mouse kullanmıyor artık. Evet. Nesne ve şekil grafiği mi geçtik burada? Ne yaptık yani? Evet. Hadi bakalım. Şimdi sınıf baş... Bir dakika. Merdan, Yusuf, Sıla ve Emine aday oldular. Yapılan seçimde Merdan 9 oy almış. Yusuf 5 oy almış. Sıla 7 oy almış. Emine 3 oy almış arkadaşlar. Sınıf başkanı Merdan olmuş. Yardımcısı Sıla olmuş. Erkek adaylar kız adaylardan kaç oy fazla almıştır? Erkek adaylar 9, 5 daha 14, 7, 3 daha 10. Bunlar 10 almış, bunlar 14 almış. 4 oy fazla almışlar arkadaşlar. Sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? 14, 10 daha 24 öğrenci vardır. Niye göremiyoruz? 24 öğrenci. Peki tamam, 24 öğrenci olacak arkadaşlar. Evet. Burada şimdi çetele tablosunda şunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 daha 10, 1, 2, 3 gibi mesela. Burada atıyorum burada Yusuf'un Merdan'ın aldığı oy sayısı örnek olarak şurada yapayım ben. Yanına yapayım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 9 mesela gördünüz mü? Burada bir tane beşli olacak. Burada bir beşli bir ikili olacak. Burada 3 olacak zaten. Çetele tablosu da bu arkadaşlar.
Devam edelim. Bir okulda en çok sevilen derslerle ilgili aşağıda verilen bilgilere uygun nesne ve şekil grafiklerini oluşturalım. Matematik 15, 12 ve 9. Arkadaşlar matematikte 5 tane şekil olacak. 15 bölü 3 5 çünkü. Beden eğitiminde 6, İngilizce'de 4, Türkçe'de 3 olacak. Aynen öyle. Matematik 5 şekil bu şekilde. Bu da sütun grafiği mi? Şekil grafiği. Nesne ve şekil. Artık burada da şekil olarak neyse matematikte hangi şekli kullanacağız bilmiyorum. Mesela daire çizebilirsin. Biz daire çizelim isterseniz. Sonra sileriz yani önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5. Bedende zaten full. Bedeni sevmeyen öğrenci yoktur herhalde ya, değil mi? İngilizce 12, matematik. Ya matematik aslında çok güzel bir ilim de. Neden sevilmiyor bilmiyorum ya. Bu da böyle olacak. O ne kullanmış? Yine aynı şekli kullanmış. Yapacak bir şey yok. Ya ben istediğin şey. Hocam ben daire kullandım. Ya canın sağ olsun. Hiç önemli değil. Yeter ki doğru sayıda çiz yani. Önemli değil. Tamam. Evet. Maddenin duyu organları yardımıyla algılayabileceğimiz aşağıdaki özellikleri yazalım. Koku olur. Yumuşaklık, sertlik olur. Koku olur. Başka? Yani koku olur bence. Ne bileyim işte. Ha pürüzlü mü pürüzsüz mü? Esnek mi kırılgan mı? Onları algılarsın ya. Koku niye yok ama? Bence koku da olması lazım. Pardon şeyde kalmış. Tövbe estağfurullah, ben ne yazıyor diyorum. Bu koku da olması lazım. Bazı şeylerin kokusu var arkadaşlar maddelerin yani. Yani. Evet. Sert maddeler, yumuşak maddeler. Ben başına S yazayım. Sert, sert, yumuşak, yumuşak, sert, yumuşak, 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 sert, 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 yumuşak, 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 hamur, yumuşak, çamur, yumuşak. Yani burada belki silgiyi sert olarak alabilir ama sonuçta yumuşak silgi de var. Bakalım. Bir yumuş sertmiş. 2 sertmiş. 5 sert. Güzel. Ha burada var mı zaten? Boşuna yazmışım. 9 sert. 10 sert. 11, 12, 13, 14, 15. Diğerleri zaten doğru arkadaşlar. Silgiyi yumuşak olarak almış. Yani silgiler yumuşak. Sert silgiler de var ama çok sert yumuşak yine de ya, değil mi? O şekilde. Evet, sınıflandırma doğru. Ben kendi yaptıklarımı siliyorum. Burada var zaten. Zaten tıklasaymışım olacaktı. Neyse.
Nasıl çıkacağını bilmediğim için şimdi kopya çekmek istemedim. Yumuşak maddelerin şekli kolayca değiştirilebilir. Evet, doğru. Maddelerin sertliğini yumuşaklığını dilimizle algılarız. Doğru. Derimizle, dilimizle değil. Sert maddelerin şekli değiştirilemez. Hayır, değiştirilebilir. Cam vurursun kırılır. Kilden sert cisimler elde edebiliriz. Doğru. Pamuktan yapılan maddeler serttir. Yanlış, yumuşak. Yoksa pamuklu yastıkta nasıl yatacaksın? Yumuşak maddelerin bazıları esnektir. Evet, doğru. Duyu organlarımız maddenin özelliklerini algılarız. Doğru. Her özelliğini değil ama bazı özellikler algılanabilir. Evet. Devam edelim bakalım. Evimin krokisi dedik. Değil mi? Bitti mi? Tamam. Evet. Çocuk parkının batısında. Çocuk parkının batısında Kemal'in evi yer alıyor. Okulun batısında. Okulun batısı eczane. Sema'nın evinin doğusunda Tuna'nın evi yer alıyor. Marketin karşısı. Market nerede? Market. Marketin karşısında okul var. Bakın kam karşısı okul. Çocuk parkının karşısında Sema'nın ve Tuna'nın evi var arkadaşlar. Kırtasiye okulun güneyinde, güney yönünde. Ali evden çıkıp okula gitmek için. Ali evden çıkmak için, okula gitmek için doğuya doğru. Doğuya doğru gitmesi gerekiyor. Niye göremiyorum? Doğuya. Tamam arkadaşlar. Hepsini tekrardan tıklamak zorundayım artık. Şöyle yapsam yine mi şey oluyor? Allah kahretmesin. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Krokiden yararlanarak evimizin yerini tarif edebiliriz. Doğru. Krokide belirli bir ölçü kullanılmalıdır. Yanlış. Ölçüsüz çiziliyor. Olmaz. O plan olur o zaman. Kroki bir yerin kuş bakışı görünümüdür. Doğru. Krokide geometrik şekiller kullanılır. Doğru. Adres yerine kroki kullanılmalıdır. Yanlış. O kadar da değil canım ha. Adres net bilgi yani. Sokak, daire, apartman ismi değil mi? Adres yerine kroki kullanılmamalı. Kroki tarif için kullanılabilir. Evet, biz bir sonraki dersimizde 12. haftadan devam ediyor olacağız arkadaşlar. O derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.